Besni Kaymakamlığı ile Merinos arasında öğrencilere yönelik kültür, sanat, spor faaliyetleri ve mesleki teknik kurslara ilişkin işbirliği protokolü imzalandı. İlçede açılacak kurslarda spor etkinlikleri başta olmak üzere kültürel, sosyal alanda gereksinim duydukları malzemeler Merinos tarafından karşılanacak. Besni Kaymakamı Çağlar Partal'ın açıklamasında Ali Erdemoğlu'na verdikleri büyük destekten dolayısıyla çok teşekkür ediyorum. Öğrencilerimizin merkezi sınavlarda başarılı olmaları, iyi okulları kazanmaları için sürekli çalışma içindeyiz. Bu protokolle sağlanacak kaynaklarda güç kazandırılacaktır. Akademik başarının yanında öğrencilerimizin kültürel, sosyal, sportif faaliyetlerinde de bulunmalarını arzu ediyoruz. Her bir öğrencimizin Besni'deki okullardan bilgi birikimi alarak belli bir düzeye yakalamış kültürel, sosyal konularda ilgili ve en az bir spor branşı ile ilgilenir halde mezun olmasını amaçlıyoruz. Besni'de eğitim ve spor tesisleri anlamında şanslı durumdayız. İyi bir fiziki altyapıya sahibiz. Bu protokol sayesinde de bu tesislerimizden öğrencilerimizin kullanacağı spor malzemelerini ciddi oranda almış olacağız. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde bu protokolün meyvelerini özellikle sportif alanlarda öğrencilerimizin ulusal ve uluslararası karşılamalarında alacakları dereceleriyle toplamış olacağız dedi.